Bugün arkadaşlar konu bulamadım ve farklı bir bedwars sunucusunda oynayacağız. Solo'ya girelim şimdi. Buradaki bizim ping değerlerimiz nasıl acaba? yetmiş yedi falan alıyoruz. Oha lan ne ara yirmi tane çıktı? Arkadaşlar buradaki bedwars gerçekten çok değişik. Ee, birazcık alışmam gerekiyor benim de. Kanka arkana baksana be. Gel üstüme. Önüne bloğu koydum. Oha ne? Galiba hileyim.
Hile, hile.
Nereye çıkıyorsun lan sen? Şu üste geçtim ben. Bir tane yapılı yedim. Kafana atladım senin. Oo bu da koruma falan basmış. Tamam sorun yok. Kırıyorum seni. Bir dakika üstüme gelme. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Sakin olur musun? Bak sen sinirini yenik düştüğün için öleceksin şimdi. Arkadaşlar bu kaslı kollarla bu sunucu altımıza ateş topu atabiliyor muyuz? Oha! Burası kimin base'i? Neyse sorgulamayacağım. Arkadaşlar videoyu ufak bir bölüyorum, size çok güzel bir Bedwars kanalı tanıtmak istiyorum. Açıklama kısmına zaten linkini bıraktım ben. Son videosuna girip like atıp kanalına abone olup yorumlara da Darkness altmış dokuzdan geldikten bir kişiye Craftwise'e M V P vereceğim. O yüzden oyun isimlerinizi de yanına eklemeyi unutmayın. O zaman uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi seyredin beni. Altıma attım bunu. Woo! Bir dakika dur. Misafir ol gel bana.
Börekler açarım sana.
Kulağını çekmedim mi şimdi senin? Oradan vurdum bir tane sana. Vuramadın mı cidden? Vuramamışım bu arada. Bu harita çok lüks değil mi? Bilmiyorum, buradaki haritalar çok değişik gerçekten ve güzeller. Yan takıma mı gitmek mantıklı bilmiyorum abi.
Five minutes later.
Abi daha yeni geldim buraya. Sen nereye çıkıyorsun bro? Bir de koruma falan da basmış. Paşaya bak sen. Hemen kırmam gerekiyor seni. Doğacak galiba ya. Bekle. Seni bir tur daha keseceğim galiba. İnanamıyorum. Hitler çok değişik değil mi? O benim pingimden kaynaklanıyor galiba. Bu sefer karşıma duramazsın. Gri ne alaka? Galiba demin mevzu olmuş. Sen bir git bakayım aşağı şöyle. Tam bir tık daha şöyle aşağı geldim. Öldün. Kırmızı intikamını alacağım. Yeşil sen ne alaka? Oğlum ne yapıyorsunuz burada? Kanka şöyle bir hareket. Tam gittin sen. Sarı gelecek şimdi. Ha griymiş bu. Bir saniye bir saniye bir saniye. Üstüme gelme be. Tam oturdum biliyor sen. Tamam. Güzel. Buradan bir tane koruma bas. Gri bence bize çok sinir oldu. <laughs> Kaçmayı tercih etti Gri artık. Eğleneceğini anladı galiba. Kırdım direkt valla. Nereye kaçıyorsun birader? Valla çok iyi. Şu an herkes ortada. Böyle at mı koşturacağız cidden? Kaçmayı keser misin artık? Bir arkana baksan. Oradan beni atma. Heh. Akşama kadar koşturacağız herhalde. Kanka bir tane vursam ben öleceğim biliyor musun? Bak beat ya. Beat vur sadece bana ya. Tamam git artık. Oh, yani bu itemler için beni koşturdun mu cidden? Ha bizim yatakta gitti. Ama hiç sorun değil. Oo, koruması falan yüksek bunun galiba. Bak bir de koşturuyor ya. Kankam bir sakin olur musun? Yatağım yok diye korkuyorum şu an bayağı be. Oradan vurma. Ne? İnanamıyorum! Ah, şu an çok sinirliyim. Arkadaşlar abartısız söylüyorum. Elim çok yoruldu ya.
<sighs> Aslan nereye gidiyorsun sen?
Ne oluyor lan?
Oho, bedi de kaplamış bu. Şöyle bir hareket yapacağız madem. Sen demek ki bedi kapladın. Tam yapıştırdım ben sana. Bak oğlum çok değişiklikler ya. Gelme. Dur. Bekle. T N T aldım. Tamam. Şuraları koydum T N T. Şuraları da kapattım hemen. Tamam, kırdık mı? Kırdım. Bir tane yapılacağım. Adam saldı galiba oyunu. Niye tepki vermiyor?
Ahmet, sence ben deli miyim?
Bu harita güzelmiş, benim hoşuma gitti. Şimdi buradan oraya gitmek mi mantıklıydı, oradan oraya gitmek mi? Bak bu demir set çekecek bu. Buradan oraya blok geçecek mi, o da var. Bekle, sakin ol, sakin ol bro. Bir tane gapple yiyorum, tamam mı? Kafana şöyle atlıyorum ben senin. Vurdum bir tane. Bir tane daha vuracağım ama gapple yedin sen. Tam kafana bir anda böyle atladım senin. Aşağı attım seni. Aa, kazandık lan. Bu nasıl bir harita lan? Burada nedense madenler çok hızlı çıkıyor. Seyredin beni şimdi. Oradan bana vuramazsın kanka. Şöyle yan... Oha. Bak gene aynı şey yapacaksın değil mi sen? Akıllanmayacaksın ki sen. Yandan vurmaya çalışacaksın. Yemezler. Hadi sana bir şans daha vereceğim. Tam doğdun sen. Kafana bir anda böyle atladım senin. Oha, adam lagır mı? Ne? Ne? Fuck! Arkadaşlar birazcık daha eklemiş olabilirim.
Yok bir şey yok, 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 bir şey.
Adama baksana. Korkak gibi oynuyor resmen. Gel bakayım buraya. Bloğu koydum. Abi adam uzaktan... Bak buraya geçtim ya, bu benim kafama atlayacak şimdi. Oradan beni aşağı atamazsın ki. Bak şu altını kıracağım ben senin. Aynen. Tahmin etmiştim öyle bir şey yapacağını ya. Her neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Madem daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız aşağı taraftan videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.